Merhaba arkadaşlar, bana Bozyazı'dan bir kutu geldi. Fırınlanmış meyve kuruları geldi. Hep birlikte kutumuzu açıyoruz. Bakalım içinde neler var. Tulca doğal kuru meyveleri. Şöyle hemen ürünlerimizi gösteriyoruz. Evet, portakal kurusundan armut kurusuna kadar, incir kurusundan cennet meyvesi kurusuna kadar, ananas ve Hindistan cevizi kurusuna kadar bütün meyve kurularınızı, aklınıza gelemeyecek bütün meyve kurularını bu sayfadan bulabilirsiniz. Mis gibi kokusu var. İncir ve çilek kurusunun kokusu burnuma geldi. Kivi kurusu var. Kivi kurusu da çok güzel koktu. Ben en çok merak ettiğim Hindistan cevizi kurusuyla tadına bakıp başlamak istiyorum. Hmm, yağlı, güzel. Bunun ne kurusu olduğunu bilemedim ama çok güzel bir tadı var. Bir de nar kurusu deneyelim hep birlikte. Nar kurusuna da bakacağım. Şöyle bir paketin içinde o da. Görüyorsunuz. Hmm. Ekşi, çok güzel. Cennet meyvesi kurusu ve ananas kurusu da var. Ananas kurusunu deniyorum şimdi sizinle birlikte. Ananas kurusu efsane. Evet, bu da efsane. Ben hepsini çok beğendim. Siz de sayfayı takip alarak profilden inceleyebilirsiniz. Sayfayı şuraya etiketliyorum. Etiketlediğim sayfayı takip alın. Ben de Tulca Organik Meyve Kuruları Fabrikası'na buradan te- e, teşekkürümü gönderiyorum. Gerçekten çok güzel meyve kuruları.